Bak İsmail'e mesele şu. Zayt da yaptı bugün aynı hatayı. Daha iyi pası ararken topu kaptırıp golü yedirdiler. İsmail de topu kaptırıp oyundan atıldı. Daha iyi pası ararken çok basit bir pas vardı ama o ona çok basit geldi. Bu zaten kolay. Basit oynaması zor oyun ya futbol. Basitini oyna. Diri kal. Sahada kal en azından. Bu, bu bilince gelmesi lazım. Ya oyuncunun kendini geliştirmesi sadece antrenmanla olmuyor.
Ya oyun, benimsediği oyun tarzı anlamında da Fenerbahçe'nin hem Avrupa arenasında hem de derbilerden önce Antalyaspor'la oynamış olmasının bir şans olduğunu düşünüyorum ben. Yani eğer ki bu maçı doğru analiz edebilirse İsmail Hoca takımının yapamadıklarıyla alakalı. Çünkü benim gözlemlediğim Fenerbahçe'nin özellikle de kendi yarı sahası, yani oyun kurarken bir hızlı şablona ihtiyacı var.
Fikstürü bir daha getirebilir misin?
on yedi günlük o zor fikstürü tekrar ekrana getirelim.
Zor fikstüre bakabilir miyiz Fenerbahçe'nin?
Programımızın da son saniyeleri.
Nedeni şu, bana göre Galatasaray ve Beşiktaş'a göre çok daha iyi fikstürü bu dönemde.
Doğru, katılıyorum.
Çok daha iyi.
Yalnız Alanya da zor takım. Başakşehir bugün kazandı.
Ya
Rizespor iyi başladı, iyi devam ediyor. Takımların adı güzel. Yani oynadıkları futbol güzel, öyle söyleyeyim.
çoğu da İstanbul'da ama.
Doğru.